Engelli Meclisi Başkanı Sayın Fikret Torun bizlerle. Merhaba Fikret Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Sağ olun.
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. İzleyicilerimizin sizleri daha yakından tanıması amacıyla kendinizi tanıtır mısınız? Fikret Torun kimdir?
bin dokuz yüz yetmiş üç Ardahan doğumluyum. Evliyim, iki tane çocuğum var. Ee, Çayırova'da yaşıyorum. Yaklaşık otuz kırk yıldan beri bu mahalledeyiz. Çeşitli aktivitelerde görev aldık. Siyasi e, hayatlarımız oldu. E, halen de şu an Okul Aile Birliği Başkanlığı yapıyoruz. Aynı zamanda Engelli Meclisi Başkanıyız. E, söyleyeceklerim bu kadar şimdi.
Peki biraz da kuruluşunuzdan bahsedelim. Ee, Çayırova Kent Konseyi Engelli Meclisi ne zaman kuruldu?
Engelli Meclisimiz iki bin dokuz yılında kuruldu. iki bin dokuz yılından beri yani bu kadar aktif, e, hayata geçmemişti. O zaman çünkü yeni olduğu için hani insanların kent konseyinin, kent konseyi içindeki birimlerinin, görevlerinin ne olduklarını pek fazla aktivite etmedikleri için, e, pek fazla aktivite değillerdi. İnşallah bundan sonra daha da aktif hale getirmeyi düşünüyoruz.
Peki Engelli Meclisi nedir ve kimlerden oluşur?
Engelli Meclisi dediğimiz zaman Engelli Meclisi, e, engelli aileleri, engelliler ve farklı, e, engelli olmayan insanlar bile bize üye, gelip üye olabiliyorlar. Onda bir sıkıntı yok. Biz zaten yönetimimizi oluştururken, e, engelli aileler, engelli birimler onlar üzerinde durduk. En çok zaten yönetimimizde de engelli aileler var, engelli çocuklar olan insanlarımız var. Onları aldık. E, yönetimi kurarken de tüm siyasi oluşum partileri dolaştık. Tek tek hepsinden birer tane yönetici aldık ki şeffaf olma adına en azından yarın öbür gün bir sıkıntı olduğu zaman dediğimiz zaman biz hepimiz, e, onları da aldık, beraber hareket edelim. Birlikte daha fazla etkili oluruz diye düşündük.
Evet.
Ahsen keselim. E, ayakkabılarını topuklu yere vurma.
Yo, ben vurmuyorum.
Fikret abi yapıyor.
Ben, ben yapıyorum.
Siz mi?
Fikret abi yapıyor.
He.
Ha, size zahmet.
Hı.
<laughs> O değil Hasan abi
Topuklarını.
Heh,
şey.
Evet.
tamam. Buyur. Bak.
Ee,